Evet sevgili Beyaz İstanbul Güvercin dostları, mavi erkeğimizle kart dişi bir çakmaklımız vardı arkadaşlar. Kara çakmaklımız. Onu saldık. İkisi uçuyorlar. Toplu uçuracağız arkadaşlar. Belli oldu ki mavi yeni yeni başladı kayıkla takla atmaya. Bakalım ne olacak arkadaşlar, göreceğiz. Uçmaya başladılar. Nefeslensinler biraz, uçsunlar. Ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar yeniden çekimimize. Şu an uçuyorlar. Bakalım toplu uçsunlar biraz, yanlarına birazdan bir iki tane daha salacağım. Beyaz İstanbul Güvercinden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, genç bir dişi daha attık arkadaşlar. Yere, onu da kaldıralım. O da uçsun. Evet arkadaşlar. İki mavimiz ve çakmaklımız uçuyorlar arkadaşlar. Biraz beraber uçsunlar. Ondan sonra yere kuş sereceğiz. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Göreceğiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şekeri de yere saldık. Onun da bir kalkışını görelim bakalım. Evet. Birkaç taklayla kalktı arkadaşlar. Haydi bakalım. Ötekiler nerede?
Evet arkadaşlar, nefeslendiriyoruz, sonra görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, kuşlarımız uçuyor. Şekeri bir kanadında arada bir tek tüyü eksik olmasına rağmen yukarıda başladı dönmeye arkadaşlar. Toplu uçuyoruz. Biliyorsunuz. İki mavi, az evvel de söylemiştim, iki mavi, bir çakmaklı bir şekeri. Umarım sıka girmez. Atıp atıp duruyor çünkü. Baş yaptı, kaldırdı, bir daha döndü. Yukarıda tek atıyor arkadaşlar. Kuşlarımız böyle bir toplu uçsun. Yakında arkadaşlar o şekeri teke düşürürüz. Kuşlarımız gerçekten nefessiz arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim. Ben 25 dakikadır diyorum uçuyorlar. Ama fazla oldu herhalde arkadaşlar gene. Bilemiyorum tam. Bakalım. Şekeri biraz daha nefeslensin. Yukarıda tek tek yukarıda takla vuruyor arkadaşlar. Yalnız güzel. Çok güzel dalışları var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim bak. Evet arkadaşlar, saate baktım. Az evvel 25 dakika olmuş ama hala uçuyorlar. Biz yine de 25 dakika deriz. Ama bayağı uçuyorlar yani. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hala uçuyor onlar. Bakalım ne kadar daha uçacaklar. Çok yoruldular arkadaşlar hayvanlar.
Aferin koca kızıma benim. Aferin, aferin, aferin. Aferin. Kümesin üstüne indi arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle göstereyim hayvanların ne kadar, biz belki az dedik ama belki 25 dakika dedik ama arkadaşlar bence daha fazla uçtular gibi, çünkü kuşlar nefes nefes. Nefes nefese, bir de havada güneş var arkadaşlar. Yani hava da sıcak. Lodos. Öyle söyleyeyim yani. Sıcak değil mi? Lodos hava. Zorlanır kuşlar arkadaşlar şeyde. Evet, mavimiz de hala yeni daha uçuyor arkadaşlar. Hala geliyor. Hala uçuyor arkadaşlar arkada bakın. Neyse. Bakın arkadaşlar. Bu çakmaklımız arkadaşlar mezata defalarca çıkarmıştım bunu. Bakın görün. Kimse yüzüne bakmadı. Ama çok oyunlu bir kuş arkadaşlar, öyle söyleyelim. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Sevgili dostlar. Karşıda binanın üstünde beyazlar var arkadaşlar. Onlar gelince yere kuş saldım hepsini indirmek için. Öte tarafa indi onlar arkadaşların kuşları. Yavrular var aralarında. Onları olunca yere kuş saldım, indirdim kuşları arkadaşlar. Yoksa ne güzel uçuyordu, onları kaldırdı oradan. Hadi dedim bozmayayım keyfini arkadaşın. O da genç bir kardeşimiz. Yani bizden genç, öyle söyleyeyim. Genç kardeşimiz dedim, tadını tuzunu kaçırmayalım. O yüzden yere kuş attım arkadaşlar. İndirdim kuşları. Ama yine kaldırırız umarım. Bir de Bursa'ya benzer bir kuş vardı yine siyah. Bayağı uzun bir kuş. O nereye gitti onu göremedim. Kamera kapalıyken. Şurada karşıdan binadan arkasından geldi. Şu karşı binanın arkasından geldi. Nereye gitti göremedim. Böyle geçti yukarı doğru, sağa doğru, böyle kameranın sağına doğru böyle bu tarafa arkadaşlar. Göremedim. O yüzden kuşlarımıza biraz yem attık arkadaşlar. Hedefte yemleyelim diye. Zaten çoğu hedefe geliyor. Ya da daha önceki hedefimiz böyle arkadaşlar. Üstüydü kümesin. Oraya iniyorlardı. Üstte de bir küçük kümes vardı arkadaşlar eskiden. Şimdi yok. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Evet, Beyaz İstanbul Güvercin dostları. Yavaş yavaş böyle nefesleyeceğiz arkadaşlar. Bir 25 dakika kadar kuşlarımız havada kaldı. Şekerimiz, çakmaklımız, iki mavimiz havada kaldı. Daha sonradan komşunun beyazları var arkadaşlar. Yavru beyazlar. Onlar kalkınca ben de indirmek zorunda kaldım kuşları. Bu yüzden şimdilik kümes videosuna devam ediyoruz. Azıcık yemledik kuşlarımızı. Yem atmamıştık uçan kuşlara. Uçuracağız diye yemlememiştik. O yüzden yem attık arkadaşlar. Bakalım. Az yem attık. Yani öyle şey, böyle bir kuşa 50 gram yem falan attık işte, o kadar. Bu kadar kuşa. Bakalım sonra belki daha sonra yine kaldırırız. Hava bugün güzel, güneşli. Ama yine de ısırıyor. Rüzgar yok bereket fazla. Hafif bir rüzgar var böyle. Tam kuşların uçacağı gibi bir hava. O yüzden zaten bir 25 dakika falan kaldılar havada arkadaşlar. Bir de bu arada bir tane az evvel de videoda söyledim. Bir tane de Bursa arkadaşlar. Sadece akkuyruk bir Bursa. Yani kanatlarda yok. Şurada karşıki binanın Karşıki binanın üzerinden geldi böyle sağ tarafa doğru böyle geçti arkadaşlar. Onun için de kuş kaldırdım, yere atmıştım zaten. Bu arada kuşlar indi. Bu yandaki arkadaşın beyaz yavrular kalktı. Kelebek onlar. Alttan kuş parıldadığı zaman arkadaşlar onlar gömülüyorlar şeye. Kuş nereden kalktıysa oraya doğru gömülüyorlar. İndirdim dedim kaçmasınlar. Çünkü başlamıştı mavi uzak uçmaya. Evet arkadaşlar. Beyaz İstanbul güvercinden şimdilik bu kadar. Umarım kuş uçurursak bir daha size videoyu açarız. Türkiye'nin her yerindeki oyun kuşu sevdalarına selam olsun. Görüşmek üzere.